Call of Duty Black Ops dörtte hepiniz hoş geldiniz. Tabii ki de Blackout modundayım. Blackout modu P U B G moduyla aynı zaten bildiğiniz üzere. Ee, ilk çıktığında dünyayı etkisi altına alan Call of Duty artık şu anda ne durumda bilmiyorum. <laughs> Evet, bunu açıklamak için çok uğraştım. Oyunumuz başlıyor. Hadi bakalım. Bu arada oyunu bana ulaştırdığı için Ergüç abiye bir kez daha teşekkür ediyorum buradan. Ee, yalnız şunu söyleyeyim. Ee, oyun benim istediğim gibi değil.
Consider all contacts hostile.
Hem optimizasyon anlamında hem de network anlamında sıkıntı. Network ne diye soracak olursanız network arkadaşlar internet bağlantısı. İnternet bağlantılarında sorun var. Ee, yani şu anda ben D N S programıyla beraber oynuyorum oyunu. İnanmayacaksınız ama evet, D N S, D N S'yi değiştirip o şekilde girdim. Yani V P N programıyla beraber girdim oyuna. Oynuyorum. Normal internetimle oynayamadım. Bu da garip bir durum zaten. Şimdi göreceksiniz ee, neler olup neler bitecek hep beraber göreceğiz zaten. Ben öyle deneyimli bir oyuncu da değilim. Onu da aktarabilirim sizlere. Fazla öyle iyi bir şey beklemeyin benden. Abi bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Biz çok yanlış geldik ya. Adamlar var arkadaşlar. Ben hemen ölmek istemiyorum, tamam mı? Onun için. Sıkıntı büyük. Adama bak. Adama bak. Hop, ne güzel atladı. Ne güzel atladı be. Biz neyse şöyle aşağılı gitsek ne olur. yüz otuz ikiye düştü canım. Ne ağır ne bağırın. Hayırdır? Şöyle birazcık aşağılı gidersek hiçbir sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Uzak mesafeden bizi deşerler abi bunlar.
Potential collapse detected. Advise relocation to indicated safe zone.
Bunlar sıkıntı adam ya. Bakalım buralarda ne var. Şunu alalım. Ee, şu neymiş? Şuradan şunlar var. Şunları da kaparsak çıkalım bakalım dışarıya. Hoppa. Tamam. Okey. Bunlar neymiş? Bunları da alalım. Şöyle bakalım. İleriye doğru bir geçelim. Alan nerede? Biz alan dışıyız. Silahımızın olmaması çok kötü. En azından bir adam bile görsek vuramayacağız. Ne yapalım? Herife mi tükürelim? Düşünsenize öyle bir şey yapıyorsun. Adam görürsün, adama tükürüyorsun. Hak puh falan. Neyse tamam, iğrençleşmeye gerek yok. Şuraya doğru bir geçeyim bakayım. İnşallah şurada bir silah buluruz. Bunlar tuvalettir. Nedir bunlar? Plaj yapmışlar, plajlar. Hoppa. Oh my god. Ama yani şimdi silah gerçekten gerekiyor. Hani o silahı vereceksin oyun bana. Hani bugün o silahı bana vereceğim belki. Ben ama göre, görebilir miyim onu hiç bilmiyorum. Her neyse şunu da alalım. Silah yok ama mermilerini aldık.
Nasıl? İyi mi? Güzel değil mi? Üf, alan çok uzakta yalnız. Bizim acilen silah bulup buradan çıkıp gitmemiz lazım. Ee, şunu söyleyeyim sizlere. Bu bölümde hiçbir şey yapamayabiliriz. Yani adam da vuramayabiliriz. Ee, düz bir şekilde ölüp gidebiliriz. Çünkü gerçekten arkadaşlar ben daha yeni başladım oyuna. Yani ne yapacağım, ne yapmam gerektiğine dair bir şey bilmiyorum. Yani pubg ile aynı, eyvallah. pubg ile aynı olmasından bir şey demiyorum. Orayı, orayı biliyoruz da.
Sit rep.
Yani pubg kadar bilgim yok oyunda.
Circle collapse imminent. Get to safety.
Yani nasıl adamların sesi duyuluyor mu? Duyulmuyor mu? Yani böyle sorunlar yaşıyorum. Hop. Kamyonla gidiyor abi. Abimiz kamyonla gidiyor. Çantamlarımızı alalım. Burada ne var? Şunu al. Abimiz çantası şey kamyonla beraber yol alıyor şu anda. O abimiz nereye gitti ya bizim? Bayağı bir zorladı kamyonu oralarda ama. Bu ne? Burası tuvalet. Eyvallah, şöyle ben girdiğim yerden bir geri çıkayım. O abimiz nereden gitti? Evet, şöyle biz inelim. Şurada bir motor var. Motorumuzu alıp gidebiliriz. Aa, aynen olabilir.
Net call. Supply drop incoming.
Şu motoru bir alayım ben, kopayım. Aynen. Hadi bakalım gidiyoruz. Çünkü yürüyerek falan gitmeye çalışırsak berbat bir şekilde ölürüz. Direkt gideriz abi. Motorla da gidersek vururlar. Hiçbir sıkıntı yok ki. Ya adam artık oyunun proları olmuş millet ya. Bak işte bu. İşte bunu dedim. İşte bunu demek istemiştim. Tamam, şimdilik birazcık yırttık ama. Ne olup ne bitecek onu biraz daha göreceğiz. Kamyonlar var. Kamyon kullanılıyordur herhalde ya en azından. Evet neyse birazcık yırttık. En azından. Yol boyu gidersek herhalde alana bir şekilde girmeyi başarırız. Abi hemen ölmek istemiyorum. Hani tek amacım o. Hemen ölmek istemiyorum. Biraz doğayı görüp ondan sonra ölelim ya. Sıkıntı yok. sekiz bandaj. sekiz tuşuna basarsak bandaj sarabiliriz. Ama onun için kendimizi ilk önce ufaktan bir alana salmamız gerekiyor. Nereden girelim? Şu aşağıdan girelim. Köprüyü tutar, tutuyorlar mıdır? P U B G'deki gibi köprü hastalığı.
Hoppa. Oh my god. Gördünüz olayı. Adam direkt kamyona sıktı ya. Hiç sıkıntı yok. Biz arkadan bir yerden dolaşıp gireriz oraya. Şimdilik bu şekilde birazcık idare etmemiz lazım. Alan geliyor. Alana kafa tutarak gitmemiz lazım bizim arkadaşlar. Çok sıkıntıyız. Çok sıkıntıdayım. Her an ölebiliriz. Şöyle alanı arkamıza alıp ormandan girmemiz lazım. Adam köprüyü değil de köprünün karşısındaki evi tutmuş ya. Ama adam işi biliyor ha. Şu anda bayağı kaçma simülasyonu oynuyorum ben. O oyun yeni çıktı tabi. Kaçma simülasyonu. Bayağı şu anda tutuluyor. Güzel bir oyun. Hepinize tavsiye etmiyorum. Böyle de bir ilginçlik oldu. Kamyon çıkmadı tabii ki de. Hadi be koçum. Hadi. Hadi. Dur bakalım sen. Şöyle sekiz. sekiz ne abi? Bir dakika. Bir dakika. Ee, nasıl kullanıyoruz la bunu? Dur bakayım. Bu atıyor. Kullan bu şekilde.
Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Aa, böyle kullanıyoruz demek ki. Dur bakayım. altmış beş. Ee, aynen bunu nasıl kullanıyoruz biz? Ekipman dedi. Health. As Neyse dur bakayım. Abi nasıl kullanıyoruz? beş, dört, üç, sekiz, dokuz, dört, iki. Abi bu ne, gözünü seveyim ya. Bunu atıyor. Atmayacaksın. Kullanacaksın. Allah aşkına manyak mısın? Ne alaka lan? Armor tamam. First aid demiş. Apply. Nasıl lan?
Bu mudur ya? La bu mudur yani? X miymiş? iki saatten beri. Allah'ım yarabbim. Diğer alan nerede? Diğer alana biraz uzağız. O yüzden arabamızla gidip gitmemiz lazım. Şöyle arabayı geri alalım. iki saattir onu arıyorum ya. Hadi bakalım şöyle alana doğru bir geçelim aracımızdan. First Aid Kit e, X'miş.
Net call. Supply drop incoming.
Onu da bu arada öğrendim.
Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety.
Şurayı bir ziyaret edelim. Bandajımız yok çünkü. Ha, First Aid Kit. Air Kit değil mi? Kamyon artık dur da yani. Bir sessiz ol ya. Allah Allah. Bu nedir abi? Gürül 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 gürül. Bu ne? Armor. Ee, Armor iki. Herhalde daha iyidir ondan diye umuyorum. Bu bomba. Burada başka bir şey var mı? Şöyle bakalım. Kit falan var mı? Yok. Şöyle şuradan şu binaya atalım kendimizi. O güzel. Tamam, dürbünümüz var. beş elli altımız var. beş elli altı alalım. Şunu alalım. beş elli altı. Bu arada bizim silah ne? kırk beş A C P kullanıyormuş. Aynen. kırk beş A C P kullanıyormuş arkadaşlar. Yani kırk beş A C P'li ya da yeni bir silah ihtiyacımız var. Şunu da alıyoruz. Tabii ki bu da beş elli altı. Okey. Bakalım burada ne var? Ah, tamam, şunu alalım. Ee, bu nedir? yedi altmış ikiyi de aldık. Bırakmadık. Evet, güzel. Şimdi yavaş yavaş şöyle olaya girelim artık. Ee, bakalım birazcık adam vurmaya çalışalım. on dokuz kişi kalmış. Görebilirsek adam vuracağız. Ama göremezsek öleceğiz her türlü. Onu da zaten biliyorsunuz. Şu karşıda bir şey mi var giden? Bana mı öyle geldi? Her neyse. Şöyle yüksek bir yere doğru çıkabilirsek. <clears throat> En azından bir kişi vurup ölmek daha iyi ya. Yoksa zaten arka planda oynayacağım arkadaşlar ben bu oyunu. Yani tam böyle en azından bir iki kişi vurasacılık yani vur, vurmaya yakın şekilde kendimi eğitmem lazım. Ee, aksi takdirde zaten felç oluruz. Ben daha yeni başladım. Onu da sizlere aktarayım. Şöyle bir devam edelim. Burada bir kamyon daha var. Bunun içerisine giriliyor mu acaba şunun?
Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Hoppa. Oo, buralar yenmiş. Hmm. Güzel. Evet. Buralar yenmiş arkadaşlar. Buraları kamyonla gelmişler. Oş. Patlatmışlar lan.
Hop bakalım bir dakika. Gelen giden var mı? Bayağı iyi sesler yalnız. Ses atmosferi benim çok hoşuma gitti. Hani sesler bayağı iyi. Yalnız bu oyunu arkadaşlar düşükte oynayamazsınız. Ne görünmüyor adamlar. Ben de göremiyorum şu an düşük oynadığım için. Maalesef bayağı bir sorun var. Sorun var, sorun var, sorular ardından. Kaçamıyor insan aklında kurduklarından bir an. Neyse dur, size müzik şöleni yapmayayım fazla. Sagopa'ya ayıp olmasın. Şimdi Sagopa'dan daha iyi güzel sesim. Sagopa Kajmer.
Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety.
Sesim daha iyi olduğundan onun için işte rezil etmek istemiyorum. Neyse. Gerçek zannedeceksiniz şimdi arkadaşlar ya. Yapmayın öyle bir şey sakın. Sago üstad ya. Hop bakalım. Arkadaşlar buralar çok tehlikeli yalnız ha. Yani hiçbir şey görünmüyor. Adam pussa göremez. Heh, gördüm. Vurdum. Nerede? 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 Hop bir dakika dur. Olamaz ya. Arkadaşlar. Ama e, iyi çatıştık. Yalan yok. Şimdi ilk el olmasına rağmen hani birazcık bir şeyler yaptık. Ölüm kamerasına bakalım. Vurmuş muyuz hiç? Evet. Şu anda adam direkt medkit basmış. Biz basmadık onu. Adamın canı güzel olmuş. Of! Mermim bitmeseymiş ben onu alırmışım ya. Güzel vurmuşum arkadaşlar. Yalan yok. Güzel vurmuşum. O zaman veda edelim. Ee, eğer isterseniz, devamını isterseniz ben çekmeye devam edeceğim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda ben unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.